Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BAMBİNO YUP 4 yaş eğitim setinin 6. kitapçığından bahsetmek istiyorum. Bu tarz eğitim setlerinin içerisinden arkadaşlar toplamda 10 adet kitapçık çıkmakta, 1 adet ise kontrol kutusu çıkmakta. Bugün ben sizler için 6.'yı inceleyeceğim. 6. ise Hayvanat Bahçesindeki Hayvanlar adlı kitabımız olacak arkadaşlar. Şöyle hemen bakalım. Sizler için bir tane oynanış göstereceğim. Sonrasında ise kitapçığın içerisinde neler var bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Kontrol kutumuzu şu şekilde açalım arkadaşlar. Kitapçığımızın üzerine yerleştirelim. Sonrasında taşlarımızı yan tarafımıza alıyoruz. Evet. Arkadaşlar bu eğitim setlerini yaparken toplamda 3 tane aşamamız var. Birinci aşamamız her bir karenin içerisinde, küçük karelerin içerisinde desenler var. Bu desenler nelerse mesela kalp, ondan sonra ördek, elma gibi desenlerimiz var. Bu desenleri taş olarak üzerlerine yerleştirmek olacak. Birinci karemizde ev taşımızı görüyoruz. Ev taşımızı yerleştiriyoruz. Kalp taşımız, ördek taşımız, araba taşımız, çiçek taşımız ve sonrasında elma taşımız olmak üzere. Başlangıç olarak taşlarımızı yerleştirdik. İkinci aşamamız arkadaşlar aşağıdaki şekillerle ya da herhangi bir nesneyle eşleştirmek olacak. Ev taşımızı kaldırdık. Papağan. Papağanın üzerindeki renk yani beyaz. Aşağıda beyaz rengi bul diyor. Beyazı bulduk, yerleştirdik. Kaldırdık. Timsah. Timsahlar yeşil. Yeşil rengi bul ve yerleştir diyor. Bulduk, yerleştirdik. Kaldırdık. Bu bir gergedan. Gergedan gri renk. Gri rengi buluyoruz, yerleştiriyoruz. Kaldırdık. Ayıcık. Ayının kürkü kahverengi. Kahverengini bulduk, yerleştirdik. Kaldırdık. Flamingolar pembe. Pembe rengini bulduk, yerleştirdik. Kaldırdık. Son olarak aslanımız var. Aslanımız da sarı gibi açık kahve. Bulduk, yerleştirdik ve kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle yerleştirdik, kapatıyoruz. Ters çeviriyoruz. Şurada bizim bir ipucumuz var. İpucumuz da kontrol kutusunun arkasında oluşan şekil eşleşiyorsa eğer doğru yaptık demektir. Bizimki eşleşiyor arkadaşlar. Hemen diğerlerine geçelim. Toplamda 11 tane etkinliğimiz var. Birinci etkinliğimiz az öncekiydi. İkinci etkinliğimiz ise parça bütün ilişkisi var arkadaşlar da. Arkadaşlar yukarıda desende bütünlük verilmiş bize, aşağıda ise parçalanmış hali sorulmakta. Burada ise yine hayvanlarımız var. Hayvanlarımızı birbirleriyle eşleştirmemiz istenmekte.
Burada ise arkadaşlar yine bir sirk alanımız var arkadaşlar. Fille beraber. Yukarıdaki görsellerin aynıları bulmanız istenmekte. Yani birebir aynılarını bulacaksınız. Yukarıda ise hayvanlarımız verilmiş. Hayvanların belirli kısımları aşağıda verilmiş. Birbirleriyle eşleştirmeniz istenmekte. Burada ise arkadaşlar hayvanların önleri size dönük. Burada ise yapmanız gereken şey hayvanların arka tarafından görünüş hallerini bulmanız olacak. Yine tabii ki ilk başlarda bunları yaparken taşlarımızı üzerlerine koyarak hareket ediyoruz. Ben şu anda sadece içerisinde neler olduğunu görün diye böyle yapıyorum. Burada yine arkadaşlar yukarıda bir bütün verilmiş. Aşağıda ise onların parçalanmış halleri sizlerden istenmekte. Şöyle geçiyorum. Burada bazı hayvanlar iç içe verilmiş. İç içe verilen hayvanların tekli, yan yana olmuş halleri istenmekte. Yani deve ve zebra, deve ve zebra, aslan ve fil, aslan ve fil, gergedan ve yunus, şurada, ay fok pardon. Şurada penguen ve maymun, penguen ve maymun, aslan ve gergedan, aslan ve gergedan, zürafa ve koç mu? Koç sanırım. O da şurada. Bu şekilde. Şimdi burada yine bir bölümümüz var arkadaşlar. Hayvanların kafeslere girmiş halleri değil de hayvanların bazı kafeslerde belirli bir noktaları çıkmış. Bunlar nelerdir? Hangi hayvanlardır? Onları bulmaya çalışacağız. Mesela aslanımız, kaplanımız, pardon, hangisinde kuyruğu şurada çıkmış? Mesela foklarımız var. Fokun kuyruğu şurada. Zebralarımız var. Zebralar, zürafalar şurada. Sonrasında papağanımız var. Papağanımızın kuyruğu şurada. Devemiz var. Devemizin başının ağzının olduğu yer şurada. Yılanımız var. Yılanın kuyruğu da şurada şeklinde. Burada arkadaşlar balıklarımız verilmiş. Balıkların birebir halleri istenmekte. Üst taraftakiler sol tarafa bakıyor. Alt taraftakiler ise sağ tarafa bakıyor şeklinde. Yani tam tersi istikametleri, yani sağımız ve solumuz yön şeklinde arkadaşlar. Burada ise hangi hayvan neyi yer adlı çalışmamız arkadaşlar. Maymunumuz var. Maymun muz mu yer, balık mı yer? Muz yer. İşte ev taşını alıyoruz, buraya getiriyoruz. Aslan et mi yer, ot mu yer? Et yer. Aldık, koyduk taşımızı. Fok balığı balık mı yer, solucan mı yer? Ne yer sizce? Tabii ki de balık yer arkadaşlar. Sonrasında eşek et mi yer, ot mu yer? Havuç mu yer? Havuç yer. Zebra ot mu yer, muz mu yer? Ot yer. Tavus kuşu havuç mu yer, solucan mı yer? Solucan yer şeklinde arkadaşlar, bu şekildeydi. Hangi hayvan hangi yemi yer bölümümüz de bu şekildeydi. Umarım sizler de hayvanat bahçesindeki hayvanlar kitapçığımızı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.